Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2026'da yeni bir paket açılımına, top açılımı videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün paketlerden, oyuna en son gelen National Legends paketinden istediğimiz bir tane Epic Legend'ı alacağım arkadaşlar. 900 eFootball parası verip, biliyorsunuz uzun zamandır eFootball paramı saklıyordum. Güzel bir şey gelirse top açılımı yapacaktım, onlu basacaktım ya da şey yapacaktım. Ama burada garanti top açılımları biliyorsunuz tamamen şansa dayalı bir şey. Burada garanti istediğimiz bir tane Epic'i alacağız arkadaşlar. O Epic'i de tabii ki de biliyorsunuz. Ben de bir Fenerbahçeli olarak çok severim kendisini. Moussa Sow geldiğine de zaten çok sevindim. Acayip merak ediyorum. Moussa Sow'u alacağım. Fullleyeceğiz. Moussa Sow'u alacağız, fullleyeceğiz. Süper Lig kadromuza koyacağız. Buradan Sow'u alacağım ve haftanın kalan eFootball paramla da haftanın takımından top açılımı yapacağım. Buradan ücretsiz açılımdan Declan Rice çıkardım 101. Haftanın takımında neden top açılımı yapacağım? Burada Duran Emmi var. Jhon Duran Emmi. Süper Lig kadroma çok eklemek istiyorum. Kart çok hoş duruyor. Güçlendirici ve çok ikonik bir fotoğrafla gelmiş kart tasarımı çok güzel. Duran için top açılımı yapacağım. İnşallah çıkar. Daha fazla top açılımı videoları için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz bu hafta kimleri çıkarttınız haftanın takımından yorumlara yazın. Ve o 900 eFootball parası verip siz buradan kimi aldınız? Çoğunluk herkes yani buradan Sow, şeyler alan gördüm. Kanu alan gördüm. Evet, ben buradan arkadaşlar 900 eFootball parası verip alıyorum abi. İçerik diyorum. National Legends diyorum. Böyle mi yapacağız? E abi. Galiba şeye geldi. 900 verdim şu an. 340 kaldı bu arada. <clears throat> Seçmeli sözleşme. İstediğimizi alıyoruz. Sözleşme imzalanacak bir oyuncu seçin arkadaşlar. Böyle bir kampanya paket gelmiş, çok iyi olmuş. Çocukluğumuzun efsanesi, Fenerbahçe'mizin efsanesi Moussa Sow'u aldım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun Moussa Sow. 900'e futbol parasına inşallah değer. Gerçekten bayağı biriktirdim. Yani alın teriyle biriktirilmiş bir 900 paramız bitti. Adelen kafa vuruşu var. Birazdan fullleyeceğiz. Özelliklerine bakacağız bir basım yaparız. O paketten Moussa Sow'u aldım arkadaşlar ve 300 futbol paramı da buraya harcayacağım. İnşallah Jhon Duran'ı buluruz. Haydi bakalım. Haydi Duran emmi, gel oğlum. Gel. Sen de gel, bizi mutlu et.
Antony geldi galiba. Fena kart değil. Denerim ama ben Duran'ı istiyorum abi. Hadi Konami be. John Duran'ı ver gidelim. Bak o kadar eFootball parası biriktirdik. Abi hayır ya. Eski Fenerbahçeli Filip Kostic'i verdi ya. Şaka yapma oyun. Orta uzmanı Filip Kostic çıktı arkadaşlar. Son hakkım 8 oyuncu kaldı. Rice, Antony ve Filip Kostic. Baba bu adam. John Duran bu. Konami hadi ya. Abi var ya sırf Duran için açtık. Haydi. Puh senin kalıbını tüküreyim Konami. Muhammed Salah çıktı. Vay arkadaş ya. İstesek vermez şu kartları. Ama John Duran'ı çıkaramadık. 300 eFootball parası artı video dışı da Rice açmıştım. Rice, Salah, 96 Rice, 101, 101 Salah, 101 Rice. Sonra belki 100 Antony ve Kostic çıktı. Yani John Duran'ı vermedi oyun. Üzdü. Burada üzdü. John Duran için denedim. Olmadı. Moussa Sow'u aldık. Moussa Sow'u alıp bir fullleyelim. Bir de yeni çıkarttığımız oyunculara kadromuzda bakalım. Efootball paramı da böylece bitirmiş oldum arkadaşlar. Bir 1200 biriktirmiştik. Artık başka zamana yine biriktirdiğimizde yine bir şeyler alırız. Önemli olan Moussa Sow'u almakta ama bir John Duran da çıksaydı çok merak ediyordum ya kartı. Çıkmadı yani abi. 4 tane abi. 4 tane açtık ya haftanın takımından. Ve bu arada Kostic de geldi. Kötü kartlar değil kesinlikle ama bu arada Antony 99 oluyor. Mesela şöyle koyarsak 86 bitiriyor. 90'ız. Antony hiç fena değil. Çift vuruş, bilek hareketi, taban kontrolü. Becerileri çok iyi. Antony'yi kullanabiliriz bile abi. Güzel, güçlendiricili Antony. Muhammed Salah geldi. 101 olur. Klasik Salah. Salah yerine John Duran'ı tercih ederdim. 101 verimli kanat Muhammed Salah. 88 bitiriyor. 81 falsosu var. 92 92 koşuyor. Yani Salah fena kart değil yani. Gayet iyi. Ve Filip Kostic, o da 98 orta uzmanı. Bende Fenerbahçe kartı vardı Kostic'in. Juventus kartı da aktif olmuş oldu böylece ve Moussa Sow'u fullleyelim.
Rice'ı da şöyle göstereyim. Video dışı çıkarmıştım. O paketteki en yüksek overall'lu hem Rice hem Salah'ı çıkardık. İstesek verme. Hani ben orada daha düşük overall'lu Fenerbahçeli bir Süper Lig'den bir isim istiyoruz ya. İnadına vermedi oyun. Neyse, John Duran inşallah başka zamana kaldı. Ben inanıyorum. Yani bir Showtime'ı gelir veya adaylı sözleşmeye falan gelir. Artık başka kartını alacağız. Moussa Sow. Abi önemli olan bu babaydı. İlerle diyelim. Sow abi çift güçlendiricisini bu arada bende şu an rastgele maalesef yok. Moussa Sow. Bu az kadrom benim. Az kadromda abi kimin yerini alalım biliyor musunuz? Kurnaz. Şimdilik Drogba yerine dursun burayı. Tamam mı? Genel derece. Buradan bir öncelikle Sane'mizi biz... Nerede Sane ya? Sane nereye gitti abi? Ha, Sane burada. Tamam. Antony'yi yedeklere atarız. Moussa Sow özellikleri otomatikte atılmış bu şekilde. Ofansif farkındalığı yüksek. Bitiriciliği var. Kafa 80, zıplama 90. Abi bu adam güzel ya. Sow'u oyunda çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Moussa Sow, Burak Yılmaz ikilisi. <laughs> Kurnaz. Bu Burak Yılmaz'ın, Musa Sow'un falan o bir önceki videoda da çıkarttığımız bu arada oyuncuların da deneme maçları gelecek arkadaşlar. Mutlaka yapacağım. Şimdi şut gücü yüksek, zıplama var, fiziksel yani 1.80 boyu var. Adelen gelmiş. Bakacağız Balatidir nasıl vuruyor ama zıplamasından kaynaklı iyi vuruşlar çıkartabilir ve akrobatik bitiriş falan da tabii ki de haliyle bu adamın var. Beceri falan hiçbir şey basamıyorum şu an. Ben çoğu şeyimi harcadım arkadaşlar. 27 yaşındaki Moussa Sow bu arada bu kart. Genç hali. Süper Lig kadromuzu da bu arada Musa Sow'u koyalım. Bakalım.
Sow'la Burak'ı da koyalım hatta ya. Bak Sow. Drogba zaten vardı biliyorsunuz. Tammy Abraham yerine şöyle yapalım. Moussa Sow, Didier Drogba abi baksana. Fenerbahçe efsanesi, Galatasaray efsanesi. Orada iyi oldu. Ya Jhon Duran'ı da ver işte ya oyun. Jhon Duran'ı da ver. Çok bu şey istedik. Haftanın takımından uzun zamandır açılım yapmıyordum. Sırf Duran var diye açtık. Güçlendiriciliydi bir de. Çıkmadı. Burak nerede abi? Burak Yılmaz da sonuçta Süper 3 büyüklerde oynadığı için onu da koyacağım bu Lille kartı ama Barış Alper yerine koyalım. Şöyle yaparız. Süper Lig kadromuz bu arada çok seviye atladı. Zaten hani 107 Osimhen, 103 En-Nesyri falan vardı. Zaten Showtime, Süper Lig'de Showtime kartlarımız inanılmaz seviyede. İşte Showtime Orkun, Skriniar falan bu son transferler muhteşemdi. Musa Sow'la bombacı Burak Yılmaz güzel alternatifler oldu bizim için. Bakalım. Süper Lig kadromuz güzel oldu abi. Evet. Süper Lig kadromuzu da ekledik Musa Sow'u. Çift güçlendirici bu arada ne basabiliriz mesela? Şey yaptığımızda abi. Sova güçlendiricimiz kalmamış. Sova ne gider? Yani abi bak kafa bitirici, kafasını biraz daha arttıran şöyle güçlendirici üretimi diyelim. Seçmeliden mesela Sow Baba'ya bak serbest vuruş kullanma, bitiricilik duran yok. Hava topu, bitiricilik, kafa, zıplama, fiziksel temas. Bak Sova şut da gider. Hava topu bence en mantıklısı. Hem bitiriciliğinde hem çünkü Adelen kafa vuruşu var. Hem zıplaması da artacak, kafası da artacak, bitirici de artacak. Fiziksel teması da artıyor. Bu da olur. Onun harici abi Sow'un belli. Ya şut ya da hava topu Musa Sow'a basacağım ben arkadaşlar. Kuvvet diye bu arada. Artı 3 alıyor. Çift güçlendiricisine bastığımızda da Sow 101 olur. Oradaki kartların hepsi zaten 101. Nasıl buldunuz? Siz bu arada kimleri aldınız? <clears throat> Oyun içi çok merak ediyorum. Yüzünde yapmışlar. Yani bir Fenerbahçe olarak Musa Sow'u gerçekten çok mutlu oldum ya geldiğine.
Sow forma numaranı da ben bir ayarlayayım. Forma numaraları yine bozulmuş abi. Moussa Sow <clears throat> 7 numara giyerdi Fenerbahçe. Ama 7 de şimdi biz CR7 varken olmaz abi, bir an unuttum. Neyse, forma numaralarını ben bir ayarlarım. Ayar geçerim ona. Hiç sıkıntı yapmayın. Bir eFootball 2026'da top açılımı ve paket alımı videomuzun da sonuna geldik. Güzel bir like bekliyorum sizlerden. Bu videoda tam 1200 eFootball parası harcadık. Hem 300 eFootball parasına 3 tane haftanın takımından Jhon Duran için top açılımı yaptık. Çıkmadı, sağlık olsun. İnşallah başka zaman çıkarırız. Ve 900'e de Moussa Sow'u aldık. Daha fazla eFootball 2026'dan videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.